Merhaba, uçaklar hakkında en ilginç bilgileri derledim. Bazılarına gerçekten çok şaşıracaksınız. Havadayken içeceklerin tadı daha güzel gelir. Çünkü alçak basınç içeceklerin içerideki şekerin daha fazla ortaya çıkmasını sağlar. Domates suyu ve sodayı denemenizi tavsiye ederim. Bilinenin aksine uçaklarda teneffüs ettiğimiz hava en temiz havadır. Uçaklarda, hastanelerde kullanılan hava filtreleme teknolojisi kullanılır. Tabii ki bu mikrop barındırmadığı anlamına gelmez. Ama her zaman en temiz hava uçaklardakidir. Kazaların yüzde doksanı iniş ve kalkış sırasında olur. Uçuş sırasında kaza olma olasılığı çok nadirdir. Bir eşek tarafından öldürülme ihtimaliniz uçak kazası ihtimalinden çok daha fazla olduğunu unutmayın. En merak edilen konu türbülans. Sandığı gibi uçağın düşmesine neden olmaz. Fakat türbülans sırasında kemerin bağlı olmaması şiddetli sarsıntı yüzünden ölümlere neden olabilir. Hava akımından yani türbülanstan şu ana kadar hiçbir uçak düşmemiştir. Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde uçaklarda bir de polis eşlik eder. Bu hava polisi herhangi bir terör saldırısına karşı uçakta bulunur. Pilotlar sandığınızdan daha fazla uykuya dalarlar. Korkmanıza gerek yok. Çünkü otomatik pilot devreye girer. Ve şu ana dek hiç duymadığınız bilgi. Uçaklar ışık geçirmezdir. Düzenli olarak yıldırım bile çarpsa bin dokuz yüz altmış üçten beri yıldırım geçirmez olarak tasarlanmışlardır. Bu tarihten beri hiçbir uçak yıldırım düşmesi nedeniyle düşmemiştir. Yani ışık geçirmezlik uçaklar için bulunmaz bir nimettir. Ve son olarak beş kişiden birinde uçma korkusu vardır. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Merak etmeye devam.